Merhaba Yoyoland. Şimdi üst vücut koordinasyonu çalışmalarımız için hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman harflerle başlıyoruz. A harfi, İ harfi, C harfi, O harfi, L harfi, diğer tarafa L, J harfi, U harfi ve şimdi karışık J harfi, L harfi, O harfi, C harfi, İ harfi, A harfi, U harfi. Süper. Şimdi üst vücut, pervane ve gemiden yardım isteme hareketleri. Karşıdan bir gemi geçiyor. Gemiden yardım çağrısı. Başla. Evet. Çağır çağır bağır, gemi gelsin.
Gemi buraya gel.
Şimdi kafanın arkasında. Şimdi kafanın arkasından.
Gemi buraya gel.
Evet, şimdi karşımızda çok büyük bir Boeing yedi yüz otuz yedi uçağı var. Hazır mısın? Şimdi uçağı yönlendirme hareketleri. Uçağı ileri yönlendir. Kaldır yukarı, ileri yönlendir. İleri, daha ileri devam. Şimdi sağa yönlendir. Şimdi sol tarafa yönlendir. Şimdi bir daha ileri yönlendir. Çift kol. Evet, ileri. Şimdi helikopter pervanesi kafanın üstünde. Helikopter gidiyor. Kafanın üstünde. Döndür kolları. Döndür kolları. Şimdi boksör pervanesi. Boksör pervanesi. Şimdi kayıkçı küreği. Kayıkçı küreği. Şimdi uçak havalanıyor. Yavaştan hızlıya. Yuvarlak daireler. Hızlandır. Hızlandır. Zıpla şimdi uçak havalanıyor. Muhteşemsin Elya. Teşekkürler Yoyoland.